Ukrayna Devlet Başkanı Zelenskiy Avrupa'ya seslenerek daha çok silaha ihtiyacımız var dedi. Zelenskiy, Donbas ve Harkov bölgelerinde durumun çok ağır olduğunu belirtti.
Ukrayna yine Avrupa'dan silah istedi. Rusya ve Ukrayna arasında aylardır devam eden savaş binlerce kişinin ölümüne sebep oldu. Yurtlarından ayrılmak zorunda kalan siviller başka ülkelere göç etmek zorunda kalırken Ukrayna'nın Avrupa'dan silah çağrısı sürüyor. Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenskiy ülkesinin doğusundaki cephelerde yaşanan son gelişmeleri değerlendirdi.
Kendimizi savunmak için daha çok silaha ihtiyacımız var. Ortaklarımızdan yardım paketleri bekliyoruz. Donbas'taki durum hala çok ağır. Kayıplar vermemek için her şeyi yapıyoruz.
Zelenskiy, Rus güçlerinin Harkov'a yönelik de saldırılarını yoğunlaştırdığını, burada da şiddetli çatışmaların yaşandığını ifade etti.